Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle yine ilginç bir şey yapacağız. Bu sefer kendimize çoraptan bir kukla yapacağız. Hazırsanız malzemelerimizi gösterelim. Bugün Zeynep de bize eşlik ediyor. Hadi bakalım Zeynep, malzemelerimizi göster.
Evet arkadaşlar, malzemelerimiz biraz pompon, bir tane çorabımız, ipimiz, makaslarımız, bir tane kağıdımız, yapıştırıcımız, silikonumuz ve bir tane de kalın kağıdımız, kartonumuz yani.
Çorabımızı ilk önce şöyle bir güzel düzeltiyoruz.
Evet.
Şöyle ütüler gibi yapıyoruz.
Ve böyle keseceğiz.
Şu bölgeden böyle keseceğiz, arasını ayıracağız.
Böyle keseceğiz. Hazırsanız kesiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde açtık ama tabii ki böyle ortadan ikiye ayırmadık. Bu, bu şekilde şimdi bunun bu şekilde kartonumuzdan bu şekilde bir parça keseceğiz ve ağzının içini oluşturacağız.
Bir kalem alabilir miyim?
Tabii bir dakika.
Şu arkanda var.
İşte arkadaşlar söylemeyi unuttuk. Bir de kalemimiz var.
Şöyle göz kararı. Oraya uygun bir şey keseceğiz.
Ben kesebilir miyim?
Tabii.
Evet arkadaşlar, hadi bakalım keselim.
Evet arkadaşlar, şimdi bu kalıbı buraya bu şekilde yapıştıracağız ama sadece kenarlarından, iç kenarlarından yapıştıracağız.
Ama
Yani şu bölgelere yapıştırıcı sürmeyeceğiz.
sadece şuralara süreceğiz arkadaşlar. Yoksa öyle yaparsak elimizi sokarken problem yaşarız, sokamayız. Siz de sakın unutmayın bu detayı. Çok önemli bir detay. Eğer bunu yapmayı unutursanız,
Bakın bu şekilde kenarlarına sürdük.
bu, bu minik bir detayı unutursanız o zaman kuklanız olmaz arkadaşlar.
Şu kalan payları da bu şekilde üstüne kapatacağız. Kırmızı kağıdımızla kaplayalım.
Evet arkadaşlar, ben de şöyle şeyini yapmak istedim. Dilini yapmak istedim. Şimdi böyle dilini yapıştıralım. Takmak istiyorum. Oo, benim gözlerim yok ama ağzım var arkadaşlar. Hemen gözlerimi yapın.
Gözleri birazcık komik olsun istiyoruz. Pörtlek pörtlek olsun, sevimli olsun istiyoruz.
<laughs>
O yüzden şunları kullanacağız.
Arkadaşlar bizim beyaz pomponumuz olmadığı için pembe yaptık. Çünkü bir tane beyaz pompon var. Onun da eşi olmadığı için bu şekilde yaptık. <laughs> Çok komik olacak.
Burunda koyalım mı?
Evet, burnu da mor olsun. <laughs> Arkadaşlar şuna bakın, çok komik oldu.
Şuraya da siyah siyah göz bebeği koyalım. Var mı siyah kağıdımız?
Yok.
Hemen siyah bir kağıt oluşturalım.
Arkadaşlar bu da boyandı.
Saç yapalım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi kuklamızın saçını yapalım. Çünkü herkesin saçı var. Bizim saçımız var. Ama kuklamızın saçını yapmalıyız. Saçı yok çünkü.
Tut Zeynep'ciğim. Ben ipi getireyim, sen de kes.
Tamam.
Evet, şimdi bu ipimizi alıyoruz. Bunları koyuyoruz.
Ve bağlıyoruz. Ama iki tarafın eşit olduğundan da emin oluyoruz. Bir saçı kısa, bir saçı uzun olmasın.
Evet, gel bakalım.
<laughs> Çok tatlı olacak. Anne, ben başka bir tane ip getireyim mi? Tokasını yaparız.
Hı hı.
Arkadaşlar çok şirin olmuyor mu? Oluyor.
Evet arkadaşlar, bakın artık saçım da var, tokam da var, gözüm de var. Bana göz yaptığınız için çok teşekkür ederim. Görüşürüz arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, etkinliğimizi beğendiyseniz yorumlara yazarsanız seviniriz. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.